Şimdiki videomuzda klişe sözlerden birini ele alacağız. Zaten bu kanalın amacı da klişeleri, algıları kırmak. Bu tarz konular konuşulduğu zaman mutlaka bu cümleyi duymuşsunuzdur. Bu devirde iş yapılmaz. Peki bu cümleyi genelde kimlerden duyarsınız? Büyük iş adamlarından mı, girişimcilerden mi? Hayır. Bu cümleyi hayatı boyunca hiç iş kurmamış kişilerden duyarsınız. Size sanki daha önceden iş kurmuş gibi, doğru zamanlarda doğru hamleleri yapmış gibi, bu devirde iş yapmanın mantıklı bir davranış olmadığını söyler. Nedeniyle ilgili açıklamaları da genelde ekonominin kötü olduğu, her şeyin pahalı olduğu, insanlarda harcayacak paranın olmadığı gibi şeylerdir. Peki, çoğunuzun Türkiye'de yaşadığını düşünerek size şunu soruyorum. Siz hiç bu ülkede ekonominin iyiye gittiğini gördünüz mü? Alım gücünün arttığını, insanların eskiye göre zenginleştiğini gördünüz mü? Her şey zaman geçtikçe daha kötüye gidiyor. Hayat daha da pahalılaşıyor, alım gücü düşüyor, insanlar fakirleşiyor. Ekonominin durumunu göstermek için doları referans alacak olursak, dolar grafiği uzun vadede hep yukarı tırmanır. Kısa vadede düşüşler olsa da, uzun vadede hep yükselir. O yüzden, ekonomi gibi şeyleri bahane ederek, bu devirde iş yapılmaz düşüncesi tamamen mantıksızdır. Çünkü her geçen gün, bir şeyler daha da kötüye gidecek, hayat daha da pahalılaşacak, müşteri adayınız olan insanlar daha da fakirleşecek ve işler daha da zorlaşacaktır. O yüzden, bu devirde iş yapılmaz gibi boş duyumlarla, yapacağınız işi ertelemek yerine, yapmayı düşündüğünüz işi bir an önce, yani uygun olan en yakın zamanda yapmanız, sizin için en mantıklı olanıdır. Şimdi gelin bir işe, belli bir zaman aralıklarında girmeniz durumunda olacakları inceleyelim. Mesela bir lokanta açmayı düşünüyorsunuz ve hesaba göre, rakamlar temsili tabi, 5 milyon liraya ihtiyacınız var. Bu işe bugün girmenizle 3 ay sonra girmeniz arasında ne gibi farklar olabilir? Dediğim gibi, ülkenin durumu ortada. Ekonomi her geçen gün kötüye gidiyor. Yine doları baz alırsak, kısa vadede belli başlı iniş çıkışlar olsa da, uzun vadede hep yükseliyor. Bir de satıcıların fırsatçılığını da işin içine katınca, dolar yükseldiğinde her şeye zam yapan esnafın, dolar düştüğünde fiyatlarda bir oynama yapmadığını göz önünde bulundurursak, yüksek olasılıkla yapacağınız iş, eski zamana göre daha pahalıya gelecektir. Yani yaptığınız 5 milyonluk hesabın, 3 ay sonra 5,5 milyon olması muhtemel. Yani para olarak böyle bir kaybınız olacak. Diğer bir olay ise, piyasaya daha erken girerek, hakimiyeti önceden kurmak. Bu da oldukça önemlidir. İnsanlar parayı ihtiyaçlarına ve zevklerine çeşitli oranlarda bölüştürerek harcarlar. Tabi ihtiyaçlar, zevklerden önce gelir. Ama herkes bu hayatta mutlu olmak ister ve ihtiyaçları karşılamak insanları mutlu etmez. Yani bir insan açlıktan ölmüyorsa, ihtiyaçlar dışında da keyif alacağı aktivitelere yönelir ve bunlara bir şekilde para ayırır.
Eskiden bir arkadaşım vardı. Sigaraya her zam geldiğinde tütüne geçiyordu. Yaklaşık bir hafta tütün içtikten sonra yine bir şekilde pakete geri dönüyordu. Yani insanlar böyledir. Olası bir ekonomik durumda bir şeylerden kısmak zorunda kalır ve ilk başta ihtiyaçlar daha ağır bastığından keyif aldığı aktivitelerden vazgeçer. Ama dediğim gibi insanlar mutlu olmak ister ve ihtiyaçlarını karşılamak insanları mutlu etmez. O yüzden belli bir zaman böyle geçtikten sonra eskiye göre daha kötü olan bu ekonomilerine yavaş yavaş alışırlar ve birazcık ihtiyaçlarından kısmak pahasına da olsa kendilerini mutlu edecek isteklere para ayırmaya başlarlar. Yani demem o ki, bulunduğunuz zaman diliminde ekonomide dikkat çeken bir düşüş meydana gelmiş olabilir. İnsanlar, sosyalleşme ve aktivite sayılabilecek yerlere para harcamayı bırakmış olabilir. Ama elinde sonunda, mevcut durumlarına alışınca, böyle şeylere de para ayıracaklardır. O yüzden sizin işe, yani piyasaya şimdiden girmeniz, insanların tekrar lokantada yemek yemeye para ayıracakları zaman geldiğinde, bütün pürüzleri halletmiş, işi bir işletmeci olarak iyice öğrenmiş, insanların kafasında yer edinmiş ve reklamınız yapılmış, az da olsa bir müşteri kitlesi oluşturmuş, yani her anlamda hazır bir şekilde yeni gelecek müşterilerinizi bekliyor olmanızı sağlayacak. Yani özet olarak, bir işe erken girmeniz, hem daha ucuza halledeceğinizden maddi anlamda, hem de piyasaya daha erken gireceğiniz için, pazarı ele geçirmeniz açısından önemli bir yer tutmaktadır. Yani kazancınız hem para hem de zamandır. Peki, böyle bir işe geç başlamak hiçbir zaman daha avantajlı olamaz mı? Şimdi ekonominin kötüye gittiğini ve sürekli de kötüye gideceğini söylemiştim. Ve bunu dolar üzerinden anlatmıştım. Ama bu yükselen grafikte çeşitli zikzaklar da olabiliyor. Peki ya bu zikzakın tepe noktasına denk gelirsek? Yani bugün itibariyle grafiğin uç noktasındaysak ve 3 ay sonra büyük bir düşüş olacaksa? Yani tabi bunu bilemeyiz. Zaten ekonomiyi bu kadar ince görebilecek bilgiye sahipsek, bir iş kurmamıza bile gerek yok. Sadece alsat yaparak milyarder olabiliriz. Neyse, konumuza dönelim. Böyle bir zamana denk geldiysek, o işi bugün değil de 3 ay sonra yapmamız daha mı kazançlı olur? Gelin bunu inceleyelim. Biraz önce de dediğim gibi, ülkemiz esnafı fırsatçı olduğu için, doların yükselmesi, ürün fiyatlarını yükseltse de, düşmesi fiyatları düşürmeyecektir. Yani düşürse bile birazcık düşürür. Diyelim ki böyle oldu ve fiyatlar düştü. Siz de artık mekanı daha ucuza açabiliyorsunuz. Mesela 5 milyonluk maliyeti 4,5 milyona düşürdünüz. %90 tam tersi olur ama, diyelim ki %10'luk ihtimal gerçekleşti ve böyle oldu. Maddi açıdan kar ettiniz ama, zaman gibi, paradan daha önemli bir kaybınız oldu. 500 bin lira kurtaracağım diye, 3 ayınızı kaybettiniz. Peki bu 3 ayda neler kaybettiniz?
Pazara geç girdiniz ve rakiplerinize karşı yarışa daha geriden başladınız. Tam ekonominin düzeldiği anda tanınmış, akılda kalan bir yer değilsiniz, müşteri kitleniz yok, mekan olarak tecrübeniz yok. Yani bu zamana kadar hata yapıp, hatalarınızdan ders çıkarıp doğruyu bulmadınız. İşe yeni başladınız ve neyin ne olduğunu bilmiyor durumdasınız ve sıfırsınız. Tam işlerin açılacağı, müşterinin geleceği zamanda tanınırlığınız olmadığından az kişi gelecek, gelenlerde acemiliğinizden kaynaklı oluşan eksiklerinizden dolayı mutsuz ayrılacak ve bir daha gelmeyecek. Yani zaman kaybetmeniz uzun vadede daha büyük kayıplara yol açacaktır. O yüzden mantık çerçevesinde düşünürsek, bir işe şimdi değil de daha ileri bir zamanlarda girmeniz hem zaman kaybettirir hem de %90 ihtimalle daha maliyetli olur. Ama %10'luk ihtimal gerçekleşse ve daha ucuza mal etseniz de kaybettiğiniz zamanın faturası daha ağır olacaktır. O yüzden bir işe erken başlamanız her anlamda daha iyi. Tabi bu devirde iş yapılmaz lafının ekonomi dışında da sebepleri var. Belli başlı krizlerde işleri etkileyebilir. Mesela bunlardan bir tanesi pandemi. Siz bir iş yeri açarsınız, tam hızınızı alacakken pandemi başlar ve iş yeriniz kapanır. Henüz küçük balık olan siz de bu krize dayanamaz ve batarsınız. Böyle birçok kişi batmıştır. Ama bunlar eğer açtıkları yerleri 1,5 yıl sonra açmış olsalardı belki de batmayacaklardı. Ama buradan tutup da bir işe erken girmek mantıklı değil o zaman diye bir fikir çıkaramayız. Çünkü bu tamamen şans. Belki o gün bir şey olmayabilirdi ama birkaç yıl sonra bu hastalık ortaya çıkabilirdi. Bilemeyiz. Diyelim ki pandemi başladı ve çevredeki herkes, şu an her şey sıkıntı, asla bir işe girilmez diyor. Peki bu doğru mu? Öncelikle şunu bilmelisiniz ki para vardır. Somut ya da soyut bir şekilde dünyada bir para mevcuttur. Dünya üzerinde bulunan paranın hepsi basılmış durumda değildir. Bir kısmı somut bir şekilde banknotlar halinde insanlarda bulunsa da, büyük bir kısmı sadece bankaların dijital sistemlerinde bulunan sayılardan ibarettir. Ama bu paraların varlığı inkar edilemez. Dünya üzerinde bu paralar mevcuttur ve yok edilemez. Yani bir para yok olmaz. Sadece yer değiştirir. Ne mi anlatmak istiyorum? Diyelim ki bir kriz var ve herkes kaybediyor. Birçok iş yeri batıyor veya küçülmeye gidiyor. İşçiler zaten maaşını alamıyor, ya işten çıkarılıyor ya da maaşı düşürülüyor. Yani herkes para kaybediyor. Ama herkesin kaybettiği para asla yok olmuyor, yer değiştiriyor. Yani toplumun büyük bir çoğunluğu kaybetse de birileri mutlaka bu toplumun kaybettiği parayı kazanıyor. Birçok kişinin zarar ettiği bu dönemde para başka kişilerin eline geçiyor. Yani yok olmuyor, yer değiştiriyor. 1000 kişi kaybederken o 1000 kişinin kaybettiği para bir X kişisine gidiyor. Belki yurt dışına gidiyor, yani bahsettiğimiz X kişisi burada yurt dışı olmuş oluyor. Ama mutlaka bir yere gidiyor. Enflasyonda da aynı mantık geçerli.
Mesele bir işçinin ya da memurun maaşını alamaması ya da daha az alması değil sadece. Paranın değer kaybı da aynı mantık. Çalışan, maaşını aynı birimde alsa da, geçen ayki alım gücüne sahip olmadığı için, yani maaşıyla aynı şeyleri alamadığı için, bir nevi para kaybetmiş oluyor. Ve bu insanların kaybettiği para, yurt dışına gitmiş demektir. İşte enflasyonun olayı da bu. Yani demem o ki, para yok olmayacağından, dünyada herkesin para kaybetmesi söz konusu değildir. Çoğunluk kaybetse de, mutlaka birileri kazanıyordur. Covid sürecini ele alırsak, birçok iş yeri kapandı, insanlar işsiz kaldı. Ama bu olay marketlere yaramış oldu. İnsanlar evde kendini yemeğe verdi ve marketlerin kazançları arttı. İnsanlar sürekli evde olduğundan, televizyon ve internette yapılan yayınlara talep arttı. İnsanlar evlerde sıkıldığından dolayı, televizyon ve internette çok fazla vakit geçirdiler ve bu platformlarda iş yapanlar daha çok kazandı. Maske ve dezenfektan şirketleri kazandı. Kuryelik bir anda yükseldi. İnsanlar sürekli evlerine bir şeyler sipariş ettiği için bu şirketler bir anda büyüdü. Bir sürü insan kurye olarak işe alındı. Sadece yemek değil, kıyafet ve başka ürünler satan siteler de bir anda popüler oldu. Para insanların cebini kaşındırdığından dolayı pandemide harcayamıyorlar ya, internetten siparişler vermeye başlıyorlar. Pandemi var, evden çıkamıyorsun, ne yapacaksın kıyafeti? Ama illiha bitecek o para, cepte durmayacak. Yani sonuç olarak, birileri kaybediyorsa, mutlaka birileri kazanıyordur. Evet, bazı durumlarda bazı işlere girmek mantıksızdır, size kaybettirir. Ama bu demek değildir ki hiçbir iş yapılmaz. Hayalinizde yapmak istediğiniz bir iş vardır. Ama o anki şartlarda bu uygun olmayabilir. Siz de bu hayalinizi biraz ertelersiniz. Ama krizi nasıl fırsata çevirebilirim diye düşünürseniz, güzel bir fikir bulursunuz ve güzel kazançlar elde edersiniz. Böylelikle herkesin yakındığı bu mevcut kriz, sizin işinize gelmiş olur ve tahmin ettiğinizden de daha çok paralar kazanmış olursunuz. O yüzden, Amerikalıların bir sözünde dediği gibi, boğulanlardan yüzme dersi almayı bırakın. Bir başarısı olmayıp da, bu devirde iş yapılmaz diyen insanlara kulak asmadan, çalışın, çabalayın, deneyin, gerekirse yanılın ama mutlaka bir şeyler yapın. Kanala abone olarak ve zil butonunu açarak, videolar yayınlandığında hemen haberdar olabilir ve aynı zamanda daha sık ve daha verimli videolar hazırlamam için beni motive edebilirsiniz.